Zeynep Hanım'ın tavukları. Evet. Şimdi tavuk yavrularını almış. Üzüm arıyor. Göremedim hakikaten. Biraz ileri git, biraz ileri git, orada var. Bak orada üzüm var, bak orada üzüm var. Biraz ileri git. Şimdi yeri değişiyor. Sen yavrularına solucan mı çıkarıyorsun? Yavrular da etrafına dört dolanıyor. Merak ettim, orada ne buldunuz? Kara demin üzüm arıyordu şimdi. Herhalde tatlı ihtiyacını giderdi şimdi. Nasıl olacak? Ha, toprağa girecek. Şunların güzelliğine bak. Ay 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 ay. Yerim sizi, yerim yerim. Evet. Anneleri şey yapıyor, değişiyor herhalde. Kendi toprağa yatıracak. Gelin kaçma, gelin anneniz burada, gelin. He, bu hem yiyor hem de kendi toprağa yatıracak. Ne oldu kuzum, ne oldu, ne oldu? Kaşınıyor mu? Ama yavruların gitti. Gel gel, anneniz burada, gel. Çabuk gel, çabuk.
Yavrular da artık büyüdü ya, velet gibi. Bunlar bir aya geçti. Artı anne pek dinlemiyor. Ha? Gene ananıza uzaklaşma bak. Kedi sizi kaparsa karışmam bak. Biz görmeden sizi alıp gider bak. Gel kuzum gel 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 annene gel. Bak hele bak tane nereye bak hele bak. Allah tavuk iyice kendini seyrettirdi. Ne oldu kızım, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Otur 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 otur. Ya sonra yumurta mı yapacaksın? Sen biraz daha dinlen, biraz çocuklarına bak. Şimdi yumurtanın zamanı değil. Heh. Sen oraya iyice dehşet.